Biraz Joking Hazard oynayalım. Birinci karttan başlayalım. Sorry about your whole family dying. Bütün ailen öldüğü için çok üzgünüm. Biraz kötü başladık, üzücü başladık. Guess what? No one cares. <laughs> Oha! Hiç umurumda değil diyor. Kimsenin umurunda değil diyor. Ve sonuncu da <laughs> mavi yeşili bıçaklıyor. Bu sefer sıra sizde. En çok beğeni alan yorumları kartlara ekledim. Gelenek bozulmasın diye çekiyorum. Dün gece mükemmeldi. Hızlı başladık. Bana now now diyor. <laughs> Neden ben? Joking Hazard. Açalım. I forgive you for sleeping with my wife. Karımla beraber olduğun için seni affediyorum. And yani <laughs> bir aşk başladı.